Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kullanmış olduğum çok amaçlı çantamın incelemesini yapacağım. Çok amaçlı derken on beş inçlik bir laptop çantası ama on beş inçlik laptopun yanı sıra bunun içerisine ben kameralarımı, bana fazlasıyla yetecek bir iç hacme sahip bir çantayı da alma gereksinimi duymuştum yaklaşık üç dört ay önce kadar. Çantamı aldım. Edindiğim deneyimlerimden yola çıkarak bu çantanın incelemesinde kısa bir bilgilendirmesini sizlere yapacağım arkadaşlar. Bu arada ben çantayı üç ay önce aldığımda dört yüz T L gibi bir fiyatı vardı. Şu an çanta yüzde kırk indirimle iki yüz doksan dokuz T L'de hepsi burada üzerinden satışta, bilginiz olsun. Model kısmını tam olarak açıklamalar kısmında belirteceğim. Model ismi uzun olduğu için yanlış telaffuz etmek istemiyorum. Çantamız Spigen'in çok amaçlı kullanılabilir on beş inçlik, aynı zamanda on beş inçlik laptopunuzu koyabileceğiniz çok amaçlı multimedya çantası. Dediğim gibi ben içerisine tripodlarımı koyuyorum, tripod ayaklarımı koyuyorum, kamera lenslerini koyabiliyorsunuz ne içerisine. Hatta spora gittiğim zaman kıyafetlerimi de koyabiliyorum, defterlerimi içerisine koyuyorum. Yani çantaya istediğiniz her şeyi çok rahat sığdırabiliyorsunuz. Sırtınıza takıyorsunuz, istediğiniz yerde çekim yapıyorsunuz. Daha fazla laf uzatmadan arkadaşlar dilerseniz çantamıza yakından bakalım. Evet arkadaşlar, çantamız burada. Hemen kısaca size çantamızın bölmelerini göstermeye başlayayım. Arkadaşlar çantamızın ilk gözü, çantamızı şöyle uzaktan baktığımızda ilk gözü buradaki kısım arkadaşlar. Şöyle fermuar sesini de size dinleteyim. Fermuar sesi oldukça e, rahatsız edici. Yani herhangi bir açılmaya karşın direkt, eğer çok derin uykunuz yoksa, uyumuyorsanız bunu açarken birisi arkanızdan rahatlıkla bunu görebilirsiniz. Herhangi bir kilit sistemi vesaire yok. Onu da kısaca belirteyim. Arkadaşlar hemen bu ilk gözümüz oldukça derin. Şöyle neredeyse çantasının yarısından fazla kısmı kaplıyor. Ve buranın kumaşı, iç kumaşı böyle kadife hissine yakın, oldukça yumuşak bir kumaşla kaplanmış. Atıyorum buraya iPad'inizi vesairenizi koymak istiyorsunuz. Çok rahatlıkla, gönül rahatlığıyla iPad'inizi, çizilmeye karşı işte hassas olan cihazlarınızı bu iç bölmede saklayabilirsiniz. Ama şöyle de bir dezavantajı olabilir bence. Burası ilk göz olduğu için herhangi bir işte dikkatsizliğine karşı çalacak olan kişinin yoklayacağı bölüm burası olabilir. Bence pahalı ve kaliteli cihazlarınızı bu bölmeye koymayın. Ha, koyabilirsiniz tabii ki de sizin kişisel tercihiniz. Buraya ben de zaman zaman koyuyorum. Genelde buraya işte nedir? Kitabı, defteri, işte kulaklığı vesaire onları koyuyorum arkadaşlar. Akabinde bu gözümüzü kapatalım. Ondan bir sonraki bölmemize geçelim. Şöyle ben size bunu da kısaca göstereyim arkadaşlar. Çift fermuarlı bu arada, bilginiz olsun. Şöyle iki tane fermuar mevcut.
Şöyle açalım komple. Evet arkadaşlar, burayı açtığımızda burada da derin bir bölme bizi bekliyor. Aslında on beş inçlik laptop yeri bunun bir arka gözünde, fakat buraya da yine varsa ikinci bir laptopunuz, on üç inçlik, on bir inçlik laptopunuz, MacBook'unuz vesaireniz varsa buraya da çok rahat koyabilirsiniz. Ben buraya genelde arkadaşlar kıyafetlerimi koyuyorum. Ee, veya işte atıyorum kameranın şöyle tripod ayaklarını koyuyorum arkadaşlar. Bunu tabii ki de tamamen kapatıyorum. Bunu koyuyorum. Atıyorum. Yine selfie çubuğunu koyuyorum. Yine bir tane tripod ayağı var. Bunu koyuyorum. Gibi gibi içerisine oldukça birçok kamera malzemesi sığabiliyor arkadaşlar. İstediğiniz kadar koyabiliyorsunuz. Yine onun yanı sıra hemen şurada da bölmeleri var arkadaşlar. Şurada fermuarlı bir bölme var. Bu da oldukça derin. Yine buraya iPad'inizi vesaire multimedya cihazlarınızı buraya koyabilirsiniz. İnce olanları tabi. Buraya kalın bir şey koyarsanız oldukça çantanın arka kısmına doğru şişme yapacaktır. Ben buraya genelde şöyle kitaplarımı vesaireyi koyuyorum arkadaşlar. Kitaplarımı buraya koyuyorum. Laptop adaptörlerim, laptop kablolarım fazlaysa onları da buraya koyuyorum. Derin kısma yerleştiriyorum. Onun haricinde buraya kalemlerimi vesaire koyuyorum. Burası oldukça küçük ve kullanışlı göz. Yine buraya kulaklığımı, kablolu kulaklığımı vesaireye koyuyorum arkadaşlar. Bu gözde oldukça çok amaçlı kullanıma elverişli. Arkadaşlar asıl laptop koyduğumuz yer e, hemen bunun bir arka tarafında. Size çok fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Hemen arka bölmeyi de size göstereyim. Yine arkadaşlar bu kısımda çift fermuarlı. Hemen burayı açtıktan itibaren şöyle arkadaşlar laptopunuzu koyabileceğiniz yer burada mevcut. Buraya arkadaşlar az önceki şu ilk gözde göstermiş olduğum kadife kumaş, e, iç kumaşı burada da kullanılmış. Yani alüminyum kasa laptoplarınız olsun, iPad Pro'nuz vesaire olsun, buraya çok rahat koyabilirsiniz. Kumaşı oldukça yumuşak ve çok böyle hasta bir yorgan gibi ya. Al bunu üstüne ser uyu. O kadar pamuk gibi ki yani çizmesine imkan yok. Burası zaten dediğim gibi laptop yeri. Ana laptopunuzu buraya koyup bunda da bu lastiktir arkadaşlar. Esnek bir lastik. Bu lastik'i de buraya sabitleyip kapatabiliyorsunuz. Hemen onun önünde ben buraya arkadaşlar genellikle kameralarımı koyuyorum. Fotoğraf makinesi olsun, işte E O S M elli vesaire olsun. Kameralarınızı buraya çok rahat da koyabilirsiniz. Hemen laptopun bir ön tarafında zaten arkadaşlar şöyle bir bölme var. Buraya da laptop adaptörünüzü, laptop kablonuzu vesaire de hemen yanı başına buraya koyabilirsiniz. Dediğim gibi öbür kısma da şuradaki geniş hacme de arkadaşlar buraya işte D S L R kameralarınızı koyabilirsiniz. Normal kameranızı, işte harici mikrofonunuz varsa buraya onları yerleştirebilirsiniz. Hemen onun önünde arkadaşlar şöyle bir tane, genelde ben buraya anahtarlarımı, işte kalemlerimi vesairemi koyabiliyorum. Burası yine fermuarlı arkadaşlar. Onları şuradaki bölmeye koyuyorum. Hemen o bölmenin yanı sıra arkadaşlar şurada da bir tane fermuarlı bölüm var. Buraya da yine ufak tefek aksiyon kamera bataryalarınız vesaire olur. Yine de onları Tek bir çatı altında toplamak isterseniz bu bölmede yine onları da buradaki fermuarlı göze koyabilirsiniz. Oldukça derin arkadaşlar. Dediğim gibi on beş inçlik bir laptop fazlasıyla çok rahat sığabiliyor. Çantamızın dış yüzeyine gelecek olursak arkadaşlar kumaşı oldukça kaliteli. Zaten çantamız suya dayanıklı özelliği mevcut. En büyük sebebi de almamdaki en büyük sebep suya dayanıklı olmasıydı. Çünkü hangi koşullarda çekim veya dışarıda bir işlemler yapacağınızı bilemiyorsunuz. O yüzden ben suya dayanıklı olması bu çantayı alabilmemdeki en büyük sebeplerden birisi oldu. Kumaş hissi oldukça kaliteli. Sağa sola taktığınızda herhangi bir hemen açılıp iplikleri sökülebilecek bir kumaştan değil, oldukça premium hissi veren kaliteli bir kumaş yapısına sahip arkadaşlar. Şöyle arka kısmında sırt kısmı özellikle arkadaşlar viskoları bilirsiniz veya önceden silikon yastıklar falan vardı. O kadar yumuşak ki ağırlık ne kadar fazla olursa olsun hiçbir şekilde ne sırtınızı acıtıyor ne de omuz kısımdaki şu pedler sizi rahatsız ediyor arkadaşlar. Oldukça ergonomik, oldukça size rahatlık sağlayan bir e, omuz ve sırt kısmı yapısı sizlere sağlanmış. Hiçbir şekilde ben arkadaşlar e, çift laptop koydum, kendi kameramı koydum, içerisine aksiyon kamera vesaire. Bayağı bir ağırlık zorlamıştım. Yaklaşık belki yirmi yirmi beş kilo arasında bir ağırlık vardır ama inanın hiçbir şekilde rahatsızlık bana vermedi. Yine aynı zamanda seyahat yapacağımız zaman bavullarımızın o tutma kısmına sabitleyebileceğimiz yerde mevcut. Hemen buradan geçirip arkadaşlar bavulunuzun üzerine çantayı sabitleyebiliyorsunuz. Hemen şurada da arkadaşlar iki tane, bir solda bir sağda olmak üzere iki tane bölüm mevcut. Buraya ben genellikle arkadaşlar böyle pratik işte akpilimi, mesela yolculuğa çıkarsan seyahat kartlarımı elimin altında hemen bulunması için ne bileyim biletim olur vesaire olur, kablosuz kulaklığım olur. Yani daha çok pratik olarak kullandığım yerleri hemen kısaca sırtımın hemen arkamı elime şöyle uzatıp alabilmek adına burayı kullanabiliyorum. Burası zaten arkadaşlar fermuar kısmı hemen şu içe geçiyor. Burası saklanabilir bir özelliği mevcut. Yani buraya gizli bölmede diyebiliriz. Bu kısma gizli bölmede diyebiliriz arkadaşlar. Hemen aynısı diğer tarafta da mevcut. Buraya çok pratik olarak kullandığınız eşyalarınızı, mini eşyalarınızı da koyabilirsiniz arkadaşlar. Şuraya da ne bileyim ben buraya bazen kalem falan asıyorum. Böyle hemen yanı başımda bulunsun diye. Buraya da bir şeyler tutturabilirsiniz. Arkadaşlar an itibariyle az önce de söylediğim gibi videonun başında çanta ben aldığım dönemlerde dört yüz dört yüz elli T L civarındaydı. Çanta şu an hepsi burada üzerinde yüzde kırklık bir indirim mevcut. iki yüz doksan dokuz T L bugün dört Ağustos iki bin on dokuz arkadaşlar, pazar günü. Almak isteyen arkadaşlarımıza şiddetle tavsiye ediyorum.
Çanta gerçekten tam bir multimedya, çok amaçlı kullanım çantası. Hem laptopunuzu hem kameranızı hem kıyafetinizi hem işte kitabınızı, defterinizi koyabileceğiniz çok geniş hacimli bir çanta arkadaşlar. Almak isteyenler hele ki iki yüz doksan dokuz T L gibi bir fiyata, özellikle suya dayanıklı olması neticesiyle oldukça uygun fiyatlı bir çanta. Tam olarak Marka-Model kısmında videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Sizi çok kısa bir videoya daha götüreceğim arkadaşlar. Çantamızın içine detaylı bakabileceğimiz, özellikle iç bölümlerini gösterebileceğimiz çok kısa bir videoya götürüyorum. Dilerseniz hep birlikte video. Umarım bu video hepinize faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki inceleme videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.